Selam pinklerim, ne yapıyorsunuz? Bugün arkadaşlar çok hayırlı bir gün diye umuyorum. Bir saniye. Evet. Bugün sizlerle birlikte bugün düğün videosu arkadaşlar. Bugün Ateş'le düğünümüz var. Ateş birazdan teyzesi gelecek. Yani teyzesi derken şeyden bahsetmiyorum, abimlerden. Abimler gelecek zaten de. Neyse, çok konuştum gene. Birazdan beni sahiplenen ailenin annem gelecek. Annem derken şeyden bahsediyorum tabii. Ya of. İşte birileri alacak arkadaşlar. Arkadaşlarım, pinklerim. Ayaz'ı getiremem çünkü Ayaz'ı orada bakamam. Çok acele macera olacak. O yüzden böyle yapamayacağım. Neyse şimdi gelin ben sizi şöyle bir sabitleyeyim. Gelin sizle düğün makyajı yapmam gerek yok. Ben bugün arkadaşlar makyaj yapmayacağım çünkü neden? Bugün düğün makyajcımız falan geleceği için sadece normal makyajımı yapacağım. Bu arada dış ses olarak konuşuyorum. Bu arada dış ses olarak konuşuyorum. Dış ses olarak konuşuyorum. Kardeşim yanımda, bu videoda böyle sesler çıkarabilir. Videoyu duyduğunda bilin ki onu kovuyorumdur odamdan. Neyse. Burada bakım yağlarımı falan sürüyorum. Şimdi maskemi çıkardım. Bu arada yeni saçım nasıl? Siz merak güzel beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Saçımı tekrar boyamayı düşünüyor muyum? Belki evlendikten sonra birkaç ay sonra boyayabilirim belki. Şimdi Ateşi uyandıralım ve Ayaz anneannesine diyorum. Arkadaşıma gitsin bakalım. Evet. Kayboldu çocuk. Ayaz hadi Ayaz diyorum. Hayatım hadi uyan. Aa, bugün o gün mü? Evet hayatım, bugün o gün. Allah çok şey zannettim. Konuşamıyorum. Gelin çocukları uyandıralım da. Bir saniye hemen geliyorum. Evet. Güzel. Hello Kitty. My Melody. My Melody. Hadi uyan. My Melody. Efendim ablacığım. Hadi bakalım. Minik prenses. Hadi hadi uyan. Bugün düğün mü var? Evet canım güzelim. Tamam, ben güzel şeyler giyineyim o zaman, değil mi? Evet canım, güzel şeyler giyin. Bakayım bunu giysem abla. Ve şunu taksam. Çok güzel oldum. Böyle gel bence. Bir de şunu deneyeyim ablacığım. Bir saniye. Ablacığım benim gözlüklerimin sende ne işi var? Takıyorum abla. Takıyorum. Öyle öyle takamaz mıyım? Benim ablamsın sonuçta. Lisa sana bir şey demek istemiyorum. Tamam abla deme o zaman. Umurumda mı? Hayır. Tamam abicim, biraz sakin ol.
Demiştim kardeşim var ne. Berkcan hadi uyan. Hadi Berkcan'cığım hadi sen de giyiniyorsun. Tamam abla, benim şurada takım elbisem vardı, onu giyeceğim. Seni döverim. Duydun beni? Heh. Nasıl oldum ablam? Vay be, benimki büyümüş de delikanlı olmuş canım kardeşim. Neyse çocuk, biz canlarımız gidince açalım.
Kusura bakma.
Hatta ne demeye çalışıyorsun lan?
<laughs> Yok kanka, onu demeye çalışmıyorum.
Hı, şaka yapıyorum zaten.
Düşün. Aynen.
Yani
Gel bak sana da koltuk şey var. Aa, konuşamadım.
bu arada Berke'yi şeye bıraktım. Anneannesine bıraktım. Yemin ediyorum var ya.
Ay, Ayaz'ı da vallahi ben de birine bıraktım artık. Arkadaşıma falan bıraktım. Hiç uğraşamam şimdi onun ağlamasıyla dırdırına falan.
Aynen. Bu arada Berk'in Aralık'ın 18'inde doğum günü. Eylül'de olduğuna bakma, Aralık.
Kanka, bizimkinin birkaç gün sonra doğum günü biliyorsun değil mi? Yine şey olsa da.
Hı, hangisi?
Ayaz'ın. Ayaz da bir yaşına girecek. Allah'ım şükürler olsun ki.
Ayaz bir yaşına nasıl giriyor? Aa, benimkinden bir ay sonra bile değil. Bir iki hafta sonra doğdu.
Aynen, çok değişik kanka valla. Bizim doktor söyledi, ne bileyim ben ya. Ya kanka, bir şey diyeceğim.
Öyle aşk o.
Sence evlenmesem mi, şüphelerim oluştu kafamda.
Kanka saçmalama, o kadar hazırlandık.
Doğru. Hanım, her şeyiniz bitti. Biraz sonra sizi yukarıya düğün başlayacak, haberiniz olsun. Tamam.
Kanka,
Efendim kanka, bir an sesin gelmedi.
düğünü niye akşam yapmıyorsun diyorum.
Kanka zaten şu an saat 8, birazdan hava kararacak. Mantık yani. Ya kızlar biliyor musunuz? Bizim anaokulunda bir erkekler var. Yemin ediyorum o kadar kaşlılar ki.
Kaçlılar?
Yani böyle bir şey kaşları falan var. Okulda çok değişik dolaşıyorlar. Valla beynime yedi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Çarpacaksın mal. Tövbe tövbe.
<laughs> Valla Mike abi, valla yemin ediyorum şu Nini'nin de şeyine yüzüğüne de 200 bin dolar verdik ya. Yemin ediyorum kalp krizi geçireceğim.
Sen 200 bin dolar verdin. Ben 20 bin dolar verdim.
Öf abi ya. 200 bin dolar. Ay sayamadım, beynim yandı. Tam 6 tane maaşımın boş harcayıp ve Nini'ye bu şeyi aldım. Ay şükürler olsun ya Rabbi. Nini Hanım ve Ateş Bey. Lütfen yukarıya, düğünümüz birazdan başlayacak. Lütfen sizi yukarı alalım.
Ay.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben Ayaz diyorum. Ateşi hiç görmedim. Ateş de beni görmedi. Aa, what the... Gel gel gel. Hadi bakalım. Ateş? Ne? Tövbe yarabbim. Sen nini olamazsın. Tövbe tövbe. Sen ateşmişsin peki? Konuşamadım, yere konuşuyorum. Ateş, ben senin o kadar yakışıklı olacağını hiç düşünmemiştim evlenirken. Ben de senin güzel.
Hiçbir şey değişmemiş ki, aynısı.
Tövbe yarabbim. Neyse çok şaşırmayacağım. Hadi çocuklar yukarı çıkacağız. Oo tamam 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 tamam. <laughs> Hadi gelin yukarı çıkalım artık. Merhabalar, düğünümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. İsimleriniz? Gelin hanım isminiz? Nini Rowan. Ateş Bey. Ateş Can Yakan.
Sizin nikah şahitleri isim soyisim.
Kanka sesin gidiyor.
Evet. Ateş Can Yakan Bey. Nine Round'u karınız olarak kabul ediyor musunuz?
Sen kapat. Kapat. Hı.
Evet. Peki siz Nine Hanım. Ateş Can Yakan'ı kocanız olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Duygulandım ya. O zaman ben de belediye başkanımızın verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Buyurun, imza atabilirsiniz. Buyurun. Buyurun. Bir saniye. Mutluluklar dilerim. Teşekkürler. Şimdi geldik yüzük kısmına. Yüzük almadığını söylemiştin Ateş. Aldım tabii ki de yani. Düğünün olmazsa olmazı birincisi yüzüktür değil mi? Ne aldın? O kutunun içinde ne var? Kesin güzel bir şeydir. Geç bakalım hayatım. Geçtim. Buyur. Buyur bakalım. 200 bin liralık bir yüzük aldım sana. Buyur bakalım. Ateş bu çok güzel ama bu çok pahalıydı. Bu kadar paran olması inanamıyorum. Oh my god. O Berkcan nasıl giydirdim sanıyorsun? Oha! Abi görüyor mu? Ben de şunu takayım. Tamam. Takalım şunu.